Arkadaşlar marshmallow kulemize bakın.
Ya bantından.
Arkadaşlar bakın.
Oğlum baksana toplantı.
Mimari yeteneklerimi kullandım.
Kanka bu yapma be.
Ya kanka.
Hop! Arkadaşlar amaç ananı gitti.
Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar herkese merhaba. <laughs> Ay dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ted Üniversitesi'ndeyiz.
Arkadaşlar Bilge Fındık hamburger yeme yarışmasına katılmıyor.
Evet.
Mutluluğumu yüzümden okuyabilirsiniz.
<laughs> Evet, hamburger yeme yarışmasına geldik.
<laughs>
Okulun ilk günü keyfi with
<laughs>
Ya şimdi katılınır da insanlar böyle hayvan gibi yediğini görünce oha öküz demesinler.
Emirmuş. Evet işte.
Kanka desin ne olacak ya?
Bazı kızlar bundan etkileniyormuş ama.
Sana desinler ki işte insanoğlu
Bana
Kızlar bunu
hayvan.
demesinler ama.
düşünüyormuş.
<laughs> Kime?
Yapmaya çalıştım yok diyor ya.
Ya <laughs> yalan atma.
Berkay'ı mı?
<laughs> İlk bu dedik.
Emirmuş yine aç kaldı.
Evet arkadaşlar, benim ne kadar şanssız bir insan olduğumu masadan anlayabilirsiniz.
Merhaba, ben Osman.
Osman.
Merhabalar. Arkadaşlar okulun ikinci günü vloguna hoş geldiniz. Hepiniz. Yine okulda değişik etkinliklerimiz mevcut arkadaşlar. Sinema varmış ama bugün hava o kadar kötü ki. Yani açık hava sineması bence yalan olacak o. Okulun ikinci günü. Hey! <laughs> Best friendlerim ve ben. Şimdi topluluklara üye olmaya gidiyoruz.
Saçma salak topluluklara.
<laughs> Hayır.
Taraftar topluluğu.
Hayır
Taraftar topluluğundan
Oğlum bunu
arkadaşlar, çok güzel doğa
niye?
TED'den izlerler.
sporları topluluğu, favori topluluğu. Her etkinliğimizde bir video atacağım doğa sporlarında.
Ben bir şeyler yapsın amına koyayım.
Arkadaşlar spor salonuna <laughs> geldik.
Şimdi hazır mısınız?
Evet.
Seni YouTube kanalım için şimdi smaç basacağım.
Fotoyu gösteririz tabii. Aynen. Bu nasıl bir spor salonu? Hayır, fitness.
Bundan sonra gidebiliriz. Oğlum acayip şeyler yapma ya.
Arkadaşlar Emir'i havuza atmamız yok mu? <laughs>
Ayağına galoş giy galoş.
Ayakkabımı çıkartıp şöyle gireceğim.
Bir ayağımızı sokalım.
Bari ayaklarımı su sokaydım.
Eski yüzücülerden kim var?
Abi havuz.
Normal.
<laughs> Bir daha söyle.
Bu kadar vidayı boş harcamışlar.
Maksimum Kayseri yaklaşımı.
<laughs>
Bir Kayseri'li nasıl düşünür?
Aa, bir şey diyeyim, dalgalı bir şeyleri var mı?
Aa harbiden.
Neyse arkadaşlar okulumuza bakın. Burası mimarlık stüdyolarının olduğu yer.
Arkadaşlar okulumuz mükemmel.
Burası benim mekanım. Sağa git.
Neresi şimdi? Bilge'nin fındığı.
Buralar işte. Buralar.
Arkadaşlar Bilge Fındığı buralarda bulabilirsiniz. Burada olabilir.
Aynen arkadaşlar bak kocaman kocaman.
Bilge Fındık burada volta atacak ya.
Burada olabilir.
Abo aşırı kocaman. Neyse şu maketlere bakalım hadi.
Maketler bir şey değil mi?
<laughs> Aptal.
Ya ağzımıza sıçacak gibi. Çeksin.
Arkadaşlar maketler. Hayatımda ilk defa görüyorum.
Bunlar ne lan? Ne kadar salakça bir şey lan. Mimarlık namına.
Kesin.
Arkadaşlar şunu ben yaptım.
Bak bunu ben yapmış gibiyim.
Şunu ben yaptım.
Pembe.
Bu benim, bu Bilge'nin eseri.
Ekipmanları sağlıyorlar mı?
Neydi?
Ekipmanları sağlıyor mu?
Hayır tabii ki de.
Hayır tabii ki.
Hepsini biz alacağız.
Diyorlar ki
Para vermiyor musun? Doğru. Yapacak bir şey yok.
Şuradaki adam beni çok korkutuyor. Evet arkadaşlar, şimdi best friendlerimle şeye gidiyor.
Resim izlemeye gidiyoruz. Resim çizmeyi izlemeye.
resim izlemeyi
Hayır.
Cidden böyle yani. Bir adam.
Arkadaşlar bir tane sanatçı, ünlü sanatçı beyefendi. Şu etkinlik yani bu.
olmaz.
Ondan sonra çuval yarışına gideceğiz. Canım şeyim, kulübümün etkinliği. Hemen aktifleştim. Evet, Emir'imiz çok mutlu.
Acayip.
Adam <laughs> adı neydi? Vural Yurdakul. Vural Yurdakul abi geldi arkadaşlar.
Aslında böyle dinamit gibi enerji dolu gençler olağanüstü büyük bir keyif.
İnşallah doğru söylüyorum. Dinamik, enerji dolu gençler.
Şu
Güzel yapamamışsınız. Niye? Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar best friendlerim tenis oynuyor. <laughs>
35'e 7.
Yalan atıyor arkadaşlar. İlk seti ben kazandım.
Ben de okulumuzdan sandviç aldım ve kahve. Bunları tadacağım bakalım. Tedü sandviç. Arkadaşlar en sevdiğim topluluğumun ip çekme yarışması.
Doğa sporları mı?
Neye katılacaksın?
Evet arkadaşlar, dans topluluğuna da katıldım. Doğa sporlarını daha da sevdim. Maalesef Emir Muş'una kadar sevmese de nereye? Ondan sonra arkadaşlar ne oldu?
Subscribe and punch like button.
Şimdi birazdan işte sinemaya gideceğiz. Çiğdem de umarım benimle vakit geçirir artık. AIESEC'e üye oldum. Ya üye değil de işte katıldım yani. Arkadaşlar şu Kayserili yıkıklığına bir bakın.
Sansürle burayı. Karşı ırkçılık var.
<laughs> Pastırma yok diye üzülüyor
Kardeşim
Lan
arkadaşlar.
getirmiyorum lan size bak. Zaten getirmedim.
Kayserili ırk mı lan? Kayserili diye bir ırk var mı?
Evet, dansa hazırlanıyor, ısındı. Şu an hazır. Arkadaşlar bugün dans atölyesindeyiz Bengüsü'yle. <laughs> Bengüsü dans etmiyor. <laughs> Bastım. Evet arkadaşlar selam. Telefonu ben aldım. Şimdi dans etmek üzereyiz. Engin el salla. Biz dancer olduk. <laughs> Ay Bruno Mars bizi bul.
Tekrar yapacağız.
Bruno Mars bizi bul.
Kulübünde oynat.
<laughs>
Beats is crash, kicking your cat all over the place. Sing it!
Arkadaşlar okulumuzun dersliklerini ilk defa görüyorum ve konser sırasında keşfettim burayı. <laughs> Bayağı güzel. Çiğdemler bir türlü bitiremedi resmi ve konser tutuyor. Arkadaşlar bugün neler oldu neler. <laughs> Az sonra Çiğdem'le sonunda yalnız kalacağımız bir gün.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yeah. <laughs> Arkadaşlar sonunda uyum günlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. 3 günde üniversiteden bıktın mı dersiniz? <laughs> Evet, biraz manidar bir soru. Yani yok, hayır, keyifliydi de. Bilmiyorum, yoruldum artık. Çok tatlı bir yer. Sevdim ben üniversitemi. Size de tavsiye ederim. Gelebilirsiniz. Herkes çok tatlı.